Herkese merhabalar, ben Büşra, kanalıma hoş geldiniz. Ee, uzun süre sonra video atıyorum yine, farkındayım ama e, atamadım video. <laughs> Bu sefer bahane uydurmayacağım. Ee, ama bundan sonra çok sık video atacağıma söz veriyorum. Bu sefer son sözümü veriyorum çünkü okullarda uzaktan eğitim olacağı için zaten evdeyim ve sizin için bir sürü video fikri araştırdım. Bunun için hemen şimdi <laughs> videonun altına ne tarz videolar istediğinizi yazarsanız benim işim daha kolay olur. Çünkü videoları çekiyorum ama bazılarınız beğeniyor, bazılarınız beğenmiyor. O yüzden e, daha size yönelik videolar çekmek istiyorum. Bu videomuzda da biliyorsunuz ben bir Harry Potter koleksiyoneriyim ve e, koleksiyon ürünlerimin çoğunu da ikinci el olarak alıyorum. Sadece Harry Potter değil, bir yandan da sevdiğim Disney e, filmlerinin koleksiyonunu da yapmaya çalışıyorum. Ve onları da ikinci el alıyorum. Şimdi bugün bunlardan bahsedeceğiz. Önce ben bir önümü toplayayım. Tek tek getireyim. Neyi nereden ne kadara aldığımı, ikinci el ürünleri daha ucuza nasıl bulduğumu size anlatayım. Belki içinde aldığım şeylerden size de bir çekiliş yaparak hediye gönderebilirim. O yüzden lütfen video sonuna kadar izleyin. Şimdi öncelikle koleksiyon yapmak bildiğiniz üzere ülkemizde çok pahalı. Bu yüzden her şeyi sıfır almamız mümkün değil. Zaten bazı şeyleri sıfır artık bulamıyoruz da. Ee, ben çok küçüktüm Harry Potter'ı sevdiğim zaman ve şimdi sevenler de var. Benim zamanımda olup satın alınabilip şu an e, daha küçük yaşta ya da büyük yaşta olup bazı ürünleri bulamayanlar var. Ben bunun için ikinci el sitelerini kullanıyorum. Ee, şimdi yeni yeni Türkiye'ye Harry Potter merchlerini satan lisanslı Türk markaları geldi. Ee, sihir dükkanı gibi, sihir evi gibi, Mabels gibi mesela bardağın, bardağımı aldığım yer gibi. Ama onun dışında bazı şeyleri henüz daha üretmiyorlar. Bunları nasıl bulabiliriz? Öncelikle en yeni aldığım şeylerden bir tanesini göstereceğim size. Bu e, Harry'nin e, sandığına benziyor. <laughs> Konuşamadım. Harry'nin sandığına benziyor. Bunun içinde C D'ler var ve özel seçenekli C D'ler. Ben bunu dolaptan aldım. Şimdi bir yandan tabletimden yanılmamak adına size neyi ne kadara aldığımı anlatacağım. Dolaptan aldım ve e, tam yüz altı liraya almışım bunu. Normalde benim yaşımın zamanında da satılıyordu ama ben çok fazla böyle ürün alacak paraya sahip olmadığım için, yani ben çocukken de satılıyordu bu, alamamıştım. O yüzden şimdi ilk gördüğümde aldım. Şimdi beraber inceleyelim bunu. Ee, bir koleksiyon ürünü için çok çok iyi. Zaten C D'lerin tanesinin yirmi liradan satıldığını düşünürseniz bence yüz altı liraya yedi sekiz tane C D gayet güzel ve özel seçenekler. İçinde de bir tane D V D game çıkıyor. Hava yağmurlu olduğu için kameranın ışığı biraz değişiyor ama kusura bakmayın. Kutusunun içi bu şekilde. Hogwarts Crest var içerisinde. İşte, e, Güzel duruyor. Gryffindor'un şeyleri var. Aslan kres, ne denir? Arma. Heh, arması var. Ben bunu yüz altı liraya almışım. İçindekiler çok güzel. Bu arada yakın çekimlerini de koyarım. Şunu şu şekilde koyayım. Bu Sorcerer's Stone, yani felsefe taşı. Bu Sırlar Odası. Azkaban Tutsağı'nın kapağı bayağı güzel. Çok güzel kitap gibi. Ee, Ateş Kadehi. Order of the Phoenix, Zümrüt Anka Yoldaşlığı. Aa, hepsi değil, pardon. Bunlar sadece. İlk beş film, doğru. Ee, sonra böyle bir de oyun var. İçinden çıkan. Böyle box setlerin aslında hepsini yapmış olmaları çok daha iyi olurdu ama hepsini yapmamışlar maalesef. Yani setin içeriği tamamen böyle eksik vesaire yok. Burada da bir tane interaktif oyun var. Bunu henüz denemedim ama filmleri denedim. İçinde silinmiş sahneler var ve, e, yeşil perdeyle çekildikten sonra düzeltilmemiş haliyle yeşil perdeli bazı silinmiş sahneler var. Yani ben bunu çok beğendim. Dolap uygulamasından Warner Bros, Harry Potter, e, ondan sonra koleksiyon, başka hmm, hashtagleriyle aratabilirsiniz. Başka hashtag aklıma gelmedi. Bu bu şekilde gayet güzel. Karton bir kutunun içinde rafta aşırı güzel duruyor. Bir ara koleksiyon videosu çekeceğim inşallah içeriki odayı bitirirsem ama kitapla kendi kitaplarımı bile sığdıramadığım için koleksiyonumu henüz düzgün bir şekilde yerleştiremedim. O yüzden <laughs> biraz daha bekleyeceksiniz onun için. Bu ürünlerden sevdiklerimden bir tanesiydi. Harry Potter ve Disney olarak karışık gideceğim bu arada ve Harry Potter ürünlerinden size de hediye edeceğim. Şimdi Disney ürünlerinden buraya koyayım bir önce. Benim en sevdiğim Disney filmi Beauty and the Beast. Güzel ve Çirkin. Çünkü kendimi Belle'le çok fazla e, bağdaştırıyordum küçükken. Annem de çok sever onu hatta. E, ve e, nasıl diyeyim? Çok kitap okuyordu, asiydi ve bir erkeğe bağımlı olmadan yaşamaya çalışan bir kızdı. Benim zamanımın çizgi filmi için. Mesela şimdi Frozen var. Atıyorum işte Brave var, Merida var falan. Ben ilk izlediğim oydu bağımsız olarak. Sonra işte Pocahontas'lar, Mulan'lar falan vardı ama ben onu çok sevmiştim. Kitap okuması falan da beni çok etkiliyordu. Bu e, Madame Potts ve Chip. Bunu dolap uygulamasından aldım set halinde. Bunlar mika, porselen değil. Porselenlerinin fiyatları çok pahalı, zaten ülkemizde henüz yok. Ve e, ülkemizde olmadığı için de ben de yurt dışından şu an sipariş vermeye tedirgin olduğum için, hani virüsten, pandemiden dolayı değil, bu süreçte gelmesi uzun sürüp kırılabilir diye düşündüğüm için alamıyorum ama ben bu seti komple böyle bu şekilde yirmi beş liraya almıştım yanlış hatırlamıyorsam dolaptan. Şimdi, şimdi tekrar bakacağım. Bunun ekran görüntülerini de size videoya şuraya ekleyeceğim hemen. Bakıyorum. otuz lira doksan dokuz kuruşa almışım. O da kargo dahil otuz liraya almışım. Normal fiyatı yirmi beş liraymış.
Ee, sonra bunun yanında ben bunun peluşlarını da almıştım. Aynı bu setin peluşunu anneme götürdüm. Şu boyda Madame Potts ve Chip vardı. Bir de yanında e, Crook, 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 <laughs> Crocsworth müydü? Adını unuttum. Bunun peluşu vardı. Burada yazıyor mu ya? Adını unuttum. Öyle bir şey olabilir mi? Crocsworth galiba. Bu, o üçünü de otuz beş liraya kargo dahil almıştım. O üçü de otuzlu. Tanesi on liraya geliyordu. Bu arada bunu isterseniz e, Teknosa'dan alabilirsiniz. Teknosa'ya girdiğiniz zaman Disney yazın çıkıyor, bazı şeyler çıkabiliyor. Mail geldi okuldan. Pardon. E, Teknosa'da bazı şeyler çıkabiliyor. Birkaç tanesi var. Oradan alabilirsiniz. Bu da Güzel ve Çirkin'le ilgili aldığım koleksiyon ürünlerinden bir tanesiydi. Bunu bayağı seviyorum. Bayağı güzel aslında. Hani oyuncak ama rafta gayet güzel duruyor. Bir diğer koleksiyon ürünüm Disney prenseslerim. Ben Disney prenseslerini kendim almadım bu arada. Fiyatını şu an tam hatırlamıyorum ama dolaptan baktığıma göre yüz yirmi yüz otuz liraya böyle bir seti alabiliyorsunuz. Bu çevirmenlik bölümümden mezun olduğum zaman Duygu ve Elif Hanım bana mezuniyet hediyeleriydi. Bunların içinde bir de Merida vardı ama ben Merida'yı Duygu çok fazla sevdiği için Duygu'ya hediye ettim. Onun dışında iki parça halinde bu. Biri böyle Alice in Wonderland e, serisi var. Alice Harikalar Diyarı'ndaki figürleri sanıyorum şu an göremiyorsunuz ama ben size fotoğraflarını çekeceğim. Tek tek gösterebilirim şöyle de. Bunlar birazcık simliler ama güzeller. Alice'in suratını özellikle çok güzel yapmışlar. Çok beğendim. Bende de e, Tiana var, Ariel, Pamuk Prenses, Yasmin, Aurora ve Kül Kedisi Cinderella var. E, bunları çok seviyorum. Bayağı güzeller. Rafta çok çok güzel duruyorlar. Özellikle Ariel'in suratını muhteşem yapmışlar. O kadar güzel yapmışlar ki çok tatlı. Bunların dışında bende e, şey var ama onu ikinci el almadığım için buraya getirmedim. E, güzel <laughs> Cinderella'nın camdan pabucu var. Ben bunu Madame Coco'da bulmuştum. Hatta Umut'a da söylemiştim. Umut Kapyalı'ya biliyorsunuzdur zaten Taha'dan. Ee, dedim ki Umut bunu mutlaka almasın. O da almış. Hatta beni de paylaşmış. Buradan da kendisine çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel koleksiyon ürünlerini bulduğumda Instagram'dan paylaşıyorum mutlaka ucuza bulduğum zaman. Hani video hepsine çekemiyorum ama Instagram'dan paylaşıyorum. Beni Instagram'dan takip ederseniz böyle şeylere daha hızlı ulaşabilirsiniz. Ben bir kahve içeyim. Ağzım yüzüm kurudu. Şunları alalım. Diğer ürünümüze geçelim. Yaparken bazı şeyleri hiç bulamıyoruz. Mesela bu bezoar kutusu gibi. <laughs> Ben bunu Instagram'da paylaştığımda deli gibi mesaj geldi. Nereden aldın, nereden buldun, nasıl yaptın? Bunun yapımının videosunu çekecektim ama uygun kartonumu henüz bulamadım. O yüzden size videosunu çekemiyorum. Ben bunu kendim yaptım. Biliyorsunuzdur Harry Potter ve e, Melis Prens'te Profesör Slughorn, adımı adını unuttum. Kesinlikle hatırlayamadım birden. Ve yirmi altı yıldır Harry Potter izleyen birisi olarak.
Profesör Slughorn'un e, kutusunda Harry Ron zehirlendiği zaman yedirdiği bezuarlardan. Bunun içine bezuar da yapacağım bu arada. Çok kolaymış yapımı. Bayağı güzel oldu. Ben bunu kötü bir kutudan yapmıştım. Ama çok güzel görünüyor. İçine de bezuar alıp yapıp taşlardan koyabiliriz. Siz de koleksiyon yaparken illa bir şeyleri orijinal sıfır bir yerden almanıza gerek yok. İksir şişelerini kendiniz yapabilirsiniz eğer Harry Potter koleksiyonu yapıyorsanız. Böyle birçok replikayı kendiniz yapabilirsiniz. Böylece rafta çok daha güzel duracaktır. Yani çok para harcamaya asla gerek yok. Bu da en sevdiğim parçalardan bir tanesi çünkü kendim yaptım. Bir diğer güzel Disney <laughs> figürlerimize gelirsek. Biliyorsunuz benim eşimin bir kanalı var. Adı İngilizce Canavarı. Ee, ve canavar temamız var. <laughs> O İngilizce öğretim görevlisi olduğu için orada ders anlatıyor. Çoğu zaman da eğlenceli içerikler paylaşıyor. O yüzden o Sally'yi çok seviyor. Disney Pixar'ın biliyorsunuz Monster diye bir tane çizgi filmi var. Ben de onun karakterlerini ona doğum gününde hediye almak istedim. Bu ikisini dolaptan buldum. Disney'in orijinal, e, peluşları bunlar. Bayağı güzeller ve hiç sıkıntısız geldiler. Paketlerinin içinde geldiler. Böyle şeyleri çoğunlukla bulabilirsiniz. Çok mu karanlığım şu an bilmiyorum. Çok özür dilerim. Ama umarım beni görebiliyorsunuzdur. Bir de zaten ağzım tam şurada iki tane aft çıktığı için konuşamıyorum da. Şimdi bunları kaç paraya aldığımı size söyleyeceğim. Ee, İkisini doksan liraya almışım. Yani tanesi kırk beş liraya geliyor. Hatta seksen beş diye düşünün çünkü beş lirasını kargoya veriyorum. kırk beş liraya almışım. İkisi de paketinde orijinal Disney ürünü olarak geldi. Çok güzeller, tertemizler. Ben bunları yıkadım geldiği zaman, paketindeydi ama gene de yıkadım ve sapasağlamlar. Çok güzel duruyorlar. Bizde bunun Funko'su da var biliyorsunuzdur. Takip edenler görmüştür. Disney ile ilgili bir şey aradığınızda da Walt Disney, Pixar, Disney, e, Wiz- Aa, Harry Potter'da Wizarding World'de yazabilirsiniz. Ondan sonra Disneyland, Disneyland peluş. Bu şekilde hashtagler kullanarak birçok şey bulabilirsiniz. Bu, bu arada sponsorlu bir video değil. Zaten iki yüz elli dokuz kişiyiz yani ne kadar kim bana niye sponsor olsun. Ben sadece size yardım etmek için söylüyorum. Ee, dolap uygulaması dışında ben Zebramo'yu da kullanıyorum ama Zebramo bir tık daha pahalı olabiliyor. Dolap biraz daha ucuz ve daha güvenilir olabiliyor. Çünkü satıcının Ee, bulduğunuz üründe bir sıkıntı çıktığı zaman dolapta direkt iade edebiliyorsunuz. Trendyol'un güvencesi altında olduğu için ama Zebramo'da çok bir fikrim olmadığından dolayı o konuda pek bir şey söyleyemeyeceğim ama oradan da ürün alan arkadaşlarım var. Eğer bilgi edinirsem bir dahaki videoda size ondan da bahsederim. Şimdi En, en, en güzel şeye geldik. Bu bana gene hediye geldi. Hüseyin, Duygu ve Şakir bana bunu hediye almışlar. Canıma aşkım ve canım dostimler. Ben biliyorsunuz sürekli böyle ikinci el ürün kovalıyorum ve bazı ürünleri bulduğumda da her zaman param olmuyor. Yani çok zengin bir insan olmadığım için aa buldum hemen alayım diyemiyorum. Ve, e, çok üzülüyorum bazen de bazı şeyleri bulduğumda param olmadığı zaman ve arkadaşlarım bana böyle bir jest yapmışlar. Bu Noble Collection'ın orijinal asası. Ben bunu çok istiyordum ama o kadar çok istiyordum ki size anlatamam. Ama dört yüz doksan dokuz lira gibi bir fiyatı var ve çok pahalı. Sürekli de bunu alamam yani. Çünkü eşim tek başına çalışıyor ve ben de şu an bir öğrenciyim. Biliyorsunuz İngiliz Dili Edebiyatı son sınıftayım. Artık mezun olursam <laughs> her şeyi daha kolay alabilir ve beraber paylaşabiliriz. Bunun için kanalıma abone olmaya ne dersiniz? O yüzden ba-, bana bunu hediye almışlar. Bunu sanıyorum yüz seksen liraya aldılar. Ve o kadar güzel ki hiçbir sıkıntısı yok. Kutusu birebir aynı. Sadece şurada Ollivanders'ın işareti birazcık şuradan kalkmış. Onun dışında kutuda herhangi bir sıkıntı, sorun, deforme yok. İçinden Noble Collection'ın asasının orijinal, e, belgesi çıkıyor. Orijinallik belgesi. Burada tüllerinden bu şekilde asa içinde duruyor ve birebir aynı mürver asa. Bunların yine yakın çekimlerini size çekerim. Çok güzel. Ben de bir tane sahte, e, kimin asasıydı? Sirius Black'in asası vardı. Ama sahte asalar çok iyi olmuyor. Şimdi diyeceksin ki büyü mü yapıyorsun? Ne alakası var? O anlamda değil. Ben bir koleksiyoner olarak mesela o asayı saklarken hiçbir şey yapmamama rağmen plastik olduğu için kırılmıştı. Ama bu metal. Vurunca böyle ses geliyor bakın. Metal olduğunu alyansında anlayabilirsiniz. O yüzden bu mesela yıllarca durduğunda, ki ben koleksiyonu yapıyorsam yıllarca durmasını ve sağlam kalmasını isterim. Çürümez, kırılmaz, kopmaz. Bu yüzden de çok pahalı değil de bir tık daha ucuz olsun diye ikinci el sitelerine bakıyorum. Çünkü sıfır almaya şu anda gücüm yetmiyor ve eminim bunu izleyen birçok insanın da gücü yetmiyordur. O yüzden hem sağlam olsun hem güzel olsun istiyordum ve bunu bulduğumda çok istemiştim. Sağ olsunlar bana hediye almışlar. Çok güzel Noble Collection'ın Dumbledore asalarından, Dumbledore mürver asasından. Ee, şimdi bir de şey çıktı. Şimdi bir de şey çıktı. Fantastik Canavarlar'da Grindelwald'un mürver asası çıktı. O değil. Bu filmdeki ilk asa. Çok güzel. Eğer imkanınız olursa dolapta aratarak Harry Potter hashtag ile siz de böyle şeyleri bulabilirsiniz. Ben buldukça paylaşıyorum bu arada. Paylaşmayayım kimse almasın demiyorum da arkadaşlar bunu buldum şunu buldum diye paylaşıyorum. O yüzden gerçekten beni Instagram'dan takip edin yani. Ben alamasam da siz alırsınız en azından. Mutlu oluruz yani bir şekilde.
Bu da diğer ürünlerimizden bir tanesiydi. Şimdi son ürünlere geldik. Bunlar benim çocukluğumu bana hatırlatan ürünler ve çok mutlu oluyorum. Bunlardan size hediye etmek istiyorum aslında. Harry Potter Coca-Cola ile bir işbirliği yapmıştı bu filmler çıktığı zaman ve, e, Coca-Cola ile beraber bardaklar çıkarmışlardı. Bu Sırlar Odası'nın bardakları. Şöyle açayım, hatta bir tanesini çıkartayım. Üzerinde Harry var. Burada altın Snitch'i yakalamaya çalışıyor. Bu tarafında da Draco Malfoy var. Biliyorsunuz artık Quidditch, e, grup takımına girmişti Draco Malfoy ikinci sınıftayken. Burada da felsefe taşı bardakları var. Ben de bu felsefe taşı bardaklarından tam dört tane var. O yüzden iki tanesini de aranızdan bir ya da iki kişiye hediye etmek istiyorum. Bunun için, e, şartım aşağıya yazacağım ama Instagram'dan ve YouTube'dan beni takip edip bu videonun altına bu bardağı niye istediğinizi, Harry Potter'ı neden sevdiğinizi gibi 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 ya da bana söylemek istediğiniz <laughs> şeyleri yazabilirsiniz. Bu sefer o zaman çok mutlu olurum. Ee, ya bu iki bardağı göndereceğim ya da bir bir göndereceğim. Bu, e, çekilişi kazanan kişiye bağlı. Bunları kutulu olarak alamadım. Ama bu ikisini kutulu buldum. Yine dolaptan aldım. Ben bunları bu şekilde kutusunda gayet pat pata sarılı bir şekilde geldi. Bu bardaklar bu arada Paşabahçe. Şimdi, e, size söylüyorum fiyatlarını tam olarak. Bu bardakların dört tanesini yirmi beş doksan dokuza almışım. Bu bardağın iki tanesini yirmi sekiz yetmiş dokuza almışım. Bunlarda kargo ücreti de var. Ee, dört doksan dokuz kargo buna vermişim. Yani bunları yirmi beş liraya almışım. Kırmızı olan bardaklarımı. Mavi olan bardakları dört tane almıştım. Onları da yirmi liraya almışım. beş lira da kargo ücreti vermişim. Ee, benim ikinci el alışverişim bu kadardı. Yani elime geldikçe sürekli ikinci el alışveriş yapıyorum. Bunun dışında Letgo'da kullanıyorum bu arada. Letgo'da kendi şehriniz değil de bölgeyi değiştirerek Harry Potter hashtag ile ararsanız birçok yerde çok güzel şeyler bulabilirsiniz. Satıcılara söyleyip işte ben şurada yaşıyorum, kargolayabilir misiniz, havale yaparım vesaire derseniz de çok daha rahat alışveriş yapabilirsiniz. Benim arkadaşım Duygu oradan da alışveriş yapıyor. Zebramo'dan da alışveriş yapıyor. O da Barbie koleksiyonu yapıyor bu arada. Ee, bu şekilde Zebramo'da da çok güzel şeyler satılıyor ama dediğim gibi ben oradan pek bir şey almadığım için, e, satış politikasını pek bilmiyorum. Ama dolap uygulamasını çok fazla kullandığım için, e, iadenin kolaylığı, eğer ürün size kırık ya da eksik gelirse çok rahat bir şekilde iade edebiliyorsunuz. Herhangi bir sorun yaşarsanız direkt para iadesini alabiliyorsunuz. Ben o yönden dolap uygulamasını çok seviyorum.
Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Uzun süredir video atmıyordum. Gerçekten çok özür dilerim ama hani yaz okulu almıştım üstten ders alabilmek için ve onunla uğraşıyordum. Sonra işte dersler, okul tekrar başladı, eve geldik vesaire derken hiç video çekmeye fırsatım kalmamıştı. Ama bundan sonra daha sık video çekeceğim. Mesela filmlerle ilgili videolar ister misiniz? Ya da işte ben bir alışveriş yapacağım, denemeli alışveriş videosu ister misiniz? O tarz o tarz istediğiniz şeyleri bana yazarsanız çok çok mutlu olurum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup Instagram'dan beni takip edip desteklerseniz çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship
Eksik bir şey kalmadı herhalde. Her şeyi söyledim.
If you can't say anything real nice.